Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Hardcore Survival'a başladık. Minecraft P'de oynuyorum. Ve şu çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Yani yeni başladım şu an, hiç ilerlemedim haritada bu arada yerinde. Arkadaşlar diyeceksiniz bu nasıl hardcore? Yani Minecraft P zaten hardcore şey olmadığı için hiç uğraşmak istedim. Arkadaşlar sıfır noktasındayız. Nasıl oldu hiç ufak fikrim yok. Gerçekten hiçbir şeyle uğraşmadım. Landscape Seed'de başladım arkadaşlar. Ama oyun bizi sıfır noktasına attı. Aşırı derecede değişik bir şey. Arkadaşlar evet, Minecraft videosu nereden aklına geldi? Ağacı keserek hemen size anlatayım. Arkadaşlar ben yorumları yazın dedim. Ne oynayayım ne oynamayayım işte. Hangi oyunlar oynayayım ne hangi karakter işte bazı arkadaşlar Minecraft oyunu yazmışlar. O yüzden Minecraft oynuyorum. Şu an hardcore yapıyoruz arkadaşlar. Yani öldüğümüz gibi bu şey bitecek. Yani ölene kadar arkadaşlar büyük ihtimal oynarım. Yapı, mapı vesaire yaparım. Arkadaşlar ilk size bir sorum olacak. Lütfen yorumlarda bunu belirtin. Arkadaşlar böyle yapı yaptığım, aksiyona girdiğim şey anlarımı size gösteririm. YouTube'da işte video atayım. Yoksa arkadaşlar bütün anları, yani malzeme topladığım bütün anları size atayım mı? Lütfen buna karar verin. Hemen şu ağacı da alalım. Arkadaşlar ben çok malzeme kasmayı seven bir insan değilim. Yani malzeme kasıyorum da şu anlar kasıyorum işte. Bazı anlar böyle topluca her şeyi topladıktan sonra kasıyorum. Çoğunlukla ben dolaşıyorum. Arkadaşlar sıfır noktasına attı. Büyük ihtimal o sıfır, yani ilerlersek ölmezsek arkadaşlar o sıfır noktasından bir yapı falan değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Yapım nasıl derseniz yapım yani gayet iyi, mükemmel denilecek kadar iyi mi? Yani uğraşırsam iyidir. Çünkü gerçekçi yapılar bazen yapıyorum da şu an kaç yıldır Minecraft oynamadım aslında, oynuyorum da hani yapı konusunda kaç yıldır bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar burada kurtlar doğdu, kurtları vurup kaçsam mı? Ama kaçmayacağım, hardcore'dayız. Ben sıfır itemle hiç itemle yapmadım ama belki bir şey bulurum diye dolaşıyorum. Güzel yapı derken burada arılar var. Kovanlar da buradaymış. Göstereyim. Tuf tuf. Tuf tuf. Tuf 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 tuf. Aynen derken iki tane arkadaşlar kovan varmış. Bayağı iyi. Büyük ihtimal buraya yine gelirim. Şuradan koyunları keselim. Evet. Şimdi burada koyun kesen bir kişi. Aynen. Minecraft Hardcore. Arkadaşlar keşke şey diyeyim ya, Minecraft P'de hardcore modu vesaire işte mod ayarlama, bölge ayarlama gibi şeyler gelse bilgisayardaki gibi. Ya daha rahat güzel olurdu. Şu an şey yapmak zorunda kalmazdık.
Haritayı aldım arkadaşlar. Normal maç, normal maç diyorum. Evet, kafa gitti ya. O kadar wild oynayınca öyle oluyor arkadaşlar. Yani normal oyunda filan vesaire de arkadaşlar. Yani şey olsa daha güzel olurdu. Haritayı aldım, ne olur ne olmaz. Minecraft ve Hardcore'da böyle olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir şey var. Haritamızda şey biyomu var. Orman var. Evet, kakaolar, pandalar, mandalar. Ben gidelim, evet. Aynen. Havlular aç. Çok mantıklı. Şuradan bir kakao alalım. Aha, leopar. Leopar değil mi bunların ismi ya? Okulut diye bir şey hatırlıyorum ama. İyice hali. Aa, kaçmıyor da. Tamam, kaçıyor. Aga be arkadaşlar, eskiden bunlar şey dönüşüyordu. Neydi lan? Leoparlar arkadaşlar şey verdiğimizde, balık verdiğimizde arkadaşlar leoparlar şeylere dönüşüyordu. Kedilere dönüşüyordu. Ama artık kediler arkadaşlar şeylerden alıyoruz. Köylerden falan. Şuradan karpuzumuzu alalım derken alamadım. Karpuz alalım. Evet, karpuzun da oldu. Dolaşmaya devam. Arkadaşlar öldüm galiba derken kurtulduk, tamam. Totoma bir mızrak yedim ama Allah hayattayım, no problem. Arkadaşlar kendime bir yoldaş alacağım. Papağan alacağım. Ve burada pandalar da varmış. Bu oyun arkadaşlar bir tık kasıyor. Evet arkadaşlar, tak. Şimdi aynen vahşet arkadaşlar, burası server, hayatta kalmamız lazım. O yüzden biraz vahşet göreceksiniz. Evet. Papağanın ismi artık Necmi arkadaşlar. Gel papağanım. Necmi gel. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Ben acıkmaya başladım. Şuradan gidip karpuzları yiyeceğim. Yatak yapmam lazım. İtem yapmam lazım. Da şey, keşke bir köy möy çıkaydı, acayip iyi olurdu. Hemen arkadaşlar şuraya girelim. Yatak. Yatağımızı yapalım derken craft table yaptık. Evet. Kahverengi yatakta yatalım. Ben yatağımızı alalım. Şuraya koyalım. Yapacak bir şey var mı? Bir kazma yapalım. Tamam, kazmamızı yaptık. Hemen aşağı doğru bir kazalım. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam oluyor dedim ama akşam nedense olmuyor. Kazma yapmış mıyım? Hayır. İtemlerimizi direkt arkadaşlar dizdik. Craft table burada kalsın. Buradaymışız gibi konum gözüksün. Buradan geçmişiz. Evet, koşamıyorum. Biraz yemek yemem lazım. Pişt, lapar. Aha. Bir yoldaş daha arkadaşlar. O yoldaşımızı alalım derken kakao yiyince arkadaşlar galiba bunlar bir şey oluyor da derken kakao yemiyorlarmış. Papanlar da galiba öyle değişmiş hatırlıyorum ama. Bakalım inecek mi? Evet.
Papağan galiba leoparla bir sorunu var. Evet, serseri papağan leoparı kovalıyor arkadaşlar. Bir leopardan uzaklaşalım. Atak koyacağım, hemen yatalım. Gün batımı, gün batımı, gün batımı, gün batımı. Tak, çok uzaktayız diyor, tak. Evet arkadaşlar, bakın nasıl tutturuyorum gün batımına doğru manzaramızda, tak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyeler içinde. Tam yatma zamanında uyudum bu arada. Hemen yatalım. Merhaba Necmi. Seni arkadaşına ekleyelim derken vallahi bu papağan leoparla bir sorunu var. Ve uzaklaşayım, sonra bana da bulaşır. Arkadaşlar nedense karakter çok acıkıyor. Daha zor karpuzumu yiyerek karnımı doyurdum. Burada herhangi bir şey yok. Yana doğru gideceğim. Belki yanında bir şey vardır. Bal kabakları var ve ağaç dolu. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bu arada bir tane daha seri gelecek Minecraft'la alakalı. Arkadaşlar bir tane yer var, Okul K diye benim kurduğum yer. Orada arkadaşlar full ama full arkadaşlar full okulda oynuyorum yani. Okulda oynadığım günler var. Bir 50 gün falan okulda oynadığım zaman size zaten YouTube'a yüklerim. Oradan hala video gelmiyor. Hiçbir fikrim yok. Ama yani güzel. Yani okulda boş olduğum zaman arkadaşlar açıyorum. Reklam yapmayayım işte, şarkı uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Orada hem şarkı çalarken hem de Minecraft oynuyorum. Böyle zevkli oluyor. Galiba çöl biyomu da var bizim bu tarafta haritada. Gidelim bakalım çöl var mı? Çöl varsa bu arada çok zevkli olur, güzel olur. Derken evet, bir değişik mağara. Evet arkadaşlar, çok güzel çöl biyomu varmış. Biraz çölde dolaşalım. Yatağımızı koyduk nedense. Evet. Hardcore'dayız. Daha taşa atlayamış gibi etrafa atlıyorum. Canım azaldı ama. Şartlar arkadaşlar düşük bu arada, onu belirtmek isterim. 8 ya da 9 olması lazım. O yüzden belki etrafta bazı şeyleri göremeyiz. Bir etrafa bakayım şöyle. Göz geçirelim. Büyük ihtimal haritadan çıktık. Aynen, haritadan çıkmışız. Ama şu tarafta haritada birazdan oraya gidelim. Şöyle bir bakayım. Hiçbir şey yok. Geri gidelim. Necmiye bir yoldaş bulduk. Hemen koşup kaçmadan. Kaçma kaçma kaçma. Merhaba yoldaş. Bize katılacak mı? Evet arkadaşlar, bundan papağan bile olmaz. Hemen uzaklaşalım. Adam bir tane şeye doymuyor ya. Terbiyesiz herif. Ve aynen güzel bir manzara var mı derken yokmuş. Değişik bir gulet var. Bir çukurumuz var burada. Minecraft'ın yeni güncellemesi de arkadaşlar. Dağlarla şey güncellemesi. Mağara güncellemesi arkadaşlar. Bana derseniz güzel mi olmuş? Yani güzel olmuş. Oyuna değişik bir şey katmış. Ya beğendim de arkadaşlar böyle fazla şey mi olmuş? Nasıl desem? Ya fazla ışık gerekiyor. Madenler biraz değişik olmuş.
Öyle diyeyim de evet, havada uçan bloklar var arkadaşlar. Arkadaşlar keşke haritada boş bir yer olsa arkadaşlar, oraya yerleşeceğim. Orayı birleyeceğim. Büyük ihtimalle bir yer ya da boş yer ya da aksiyonlu bir durum yaşadığımızda arkadaşlar videoyu kapatırım zaten. Minecraft Hardcore'da devam edecek arkadaşlar. En az ne zaman Minecraft Hardcore gelir derseniz arkadaşlar, haftada bir tane ya da işte ya da hiç de gelmeyebilir de çoğunlukla arkadaşlar haftada bir tane, yani en az, ama en az durumda haftada bir tane Minecraft videosu gelebilir. Da daha fazla ya da yani full Minecraft videosu gelir mi? O öyle gelmez ya. Çoğunlukla arkadaşlar Minecraft videosu gelir. Evet arkadaşlar. Haritaya Allah devam ediyorum derken keşke bir kömür olsa arkadaşlar, burada sarkıtlar varmış. Bakayım belki şansa bağlı kömür buluruz derken kömür bulduk. Ama ooo güzel, etkileyici. Tak diye sarkıt kafanıza düşecek arkadaşlar. Pıt diye öleceksiniz. Evet, tak diye düşüyor, pıt diye ölüyorsunuz. Oo, Necmi de geliyor. Evet arkadaşlar, yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, dolaşıyoruz. Orta bir boşluk varmış gibi. İnşallah o boşluk böyle uzun bir yerdedir. Güzel yapılar, maplar vesaire şeyler vardır. Diğer çıktık arkadaşlar. 31 tane karpuzumuz var. Bakalım kaç tane kalacak. Evet, 31 tane karpuzumuz var. 1 yedik, 2 yedik, 3 dedik, 4 dedik, 5 dedik, 6 da yedik, 7 de yedik. Yarasın. Daha ne diyeyim? Evet arkadaşlar, 34, 31 karpuzdan 24 tane kaldı derken yine güzel bir mağara bulduk. Bakayım. Atlayalım. Bak. Evet arkadaşlar, bizim hardcore serverımız böyle geçecek. Ama büyük ihtimal ileride mağara yapmaya başlarım derken arkadaşlar evet, mağara yapmaya başlıyoruz. Aksiyon dolu. Evet Necmi gel, gidiyoruz. Derken Necmi çabuk gel. Abo. Evet arkadaşlar, bu mağaralar güncellemesi en sevdiğim yanı, hani oyuna bir farklı bir güzel bir tarz katmış. Anlatabildim mi? <laughs> Değişik güzel olmuş. Oyun derken niye su çıkıyor ya? Evet arkadaşlar, birkaç tane gideceğiz, şey alacağız, direkt su çıkartıyor. Bu nasıl iştir ya? Şuradan biraz demir alacağım. Bir demir zaten bize yeter arkadaşlar. Direkt kendime kalkan yapacağım. Biz kendimizi savunmaya alalım diye derken bence uyusam daha mantıklı olur. Çünkü yaratıklar da doğmaya başladı. Au. Au, evet au. Arkadaşlar bu kadar aksiyona gerek yok bence. <laughs> Direkt yatalım. Kalktığım zaman aksiyona girelim diyeceğim de. Arkadaşlar ölsem bile tekrar geri gelemeyeceğiz. O yüzden uuu. Hey bro, sakin bro. Sen istedin lan. Evet arkadaşlar, PvP nasıl derseniz müp. O seti sen bekle oğlum, geleceğim, sen bekleme.
Evet arkadaşlar, biraz geç uyuduk. Zombiler bizi tokatladı ama yani dövdük her zamanki gibi. Her zamanki halimiz. Direkt şuradan craft table koyalım. Bu arada mağara... Oo. Arkadaşlar kutsal taktiği yapıyoruz. Canınız az mı kaldı? Hemen bir yeri kırıp oraya giriyorsunuz. Orada canınız dolana kadar bekliyorsunuz. Hemen gidelim bir meşale yapalım. Evet arkadaşlar. Hardcore yaparken lütfen benim kadar sakin olun. Sakin olursanız arkadaşlar her zaman ama her zaman kurtulursunuz. Bu kadar can bize yeter. Evet, bu kadar kendinize güvenin. Kalkan. Aynen. Şu an arkadaşlar bizi öldürmeleri zor. Zaten gördüğünüz gibi yani Reckless is Coming gibi oynuyorum. Yani kalkanımız olduğu zaman arkadaşlar neler yapabilirim. Şimdi hemen canımı doldurup o zırhlı zombiden intikamımızı alacağız. Kanımız yerde kalmayacak. Meşaleleri tamamlayalım. Evet, intikam zamanı. Geliyorum. Bu arada bu ne kadar şahin ya. Şuradan maden de yapacağım. De çok güzel bir bug girdi. Evet bak devam ediyor. Etrafı parlak görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aksiyona devam. Bu kadar bize malzeme yeter. Derken ölmeyelim tak diye. Şöyle aşağı arkadaşlar, aşağı ineceğim. Evet. Geldik. Arkadaşlar keşke Warden gelse, böyle farklı bir aksiyon olur. Aksiyon ortamı olur da onu getireceklerdi ama 1.19'a beklettiler. Ve bu zombi kaçmış galiba, korkak. Tabi arkadaşlar yani kim olduğumu anlayınca orada arkadaşlar tak tak diye tokatladı. Tabi öyle kaçar. Normal bir şey, şaşırmadım. Tabi burada niye yaratık yok, ben o yüzden korkuyorum bir tık. Derken o birader o demirimizi çalmışlar. Yani ben ne diyeyim, bakın tiplere bakın ya. Tiplere bakın derken creeper gelecek patlayacak, zaten ses kapalı. O yüzden biraz tepkiliyim. Evet arkadaşlar. Dövdük her zaman gibi. Şuraya şey atalım. Aa, bu yüzden sevmiyorum işte arkadaşlar. Neden mi dersiniz? Bu yüzden arkadaşlar Marvel'ı sevmiyorum. Çünkü Creeper, Mırper, bazı Creeper değil de iskeletler işte arkadaşlar Marvel şu an çok güzel olmuş. Biraz taktik yaparak böyle Evet arkadaşlar, Minecraft Hardcore bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kimi öldürdüğüne birazdan bakacağım. Arkadaşlar Minecraft Hardcore daha gelir mi? Gelebilir ama yani başka seriler de gelebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Her şeyin bir bedeli vardır iskelet.